Mezarlıkların temizliği ne kadar güzel bir şey. Temiz olursa içinde herhangi bir haşere olmaz. Ziyaret edenler rahatlıkla korkmadan mezarların çevresine girip ziyaret edebilir. Buranın temizliğini yapan kişilere de Allah kolaylıklar versin. Onlardan da Allah razı olsun. Çok iyi bir hizmet. Allah devamını nasip eylesin inşallah.
Vallahi temizlik konusunda on numara. Çok güzel, temiz. Her zaman için temiz ama sadece bayram geliyor diye değil. Ben sürekli buradan geçerim. Hiçbir zaman için pis görmedim. Temiz, düzenli ve bakımlı.